Herkese merhaba. Orta Şut Karışımı programına hoş geldiniz. Bugün konuğum Yeni Şafak Gazetesi spor muhabiri Onur Nizamoğlu. Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Evet, teşekkürler. Şimdi Onur Nizamoğlu ismi neden diye soranlar veya Onur'u tanımayanlar için ben çok kısa bir özet geçeyim. Ee, Onur aslında e, ulusal medyada görev yapan bir gazeteci, bir spor muhabiri ama aynı zamanda da Hataylı. Ben burada e, Hataylıları da toplama <laughs> gayesiyle biraz hareket ettiğim için e, Onur'u konuk almak istedim. Kendisi de işte onun futbol bilgileri, Hatayspor'u da yakından takip ediyor. Hatayspor hakkındaki görüşleri benim ve e, bizler için çok kıymetli diye düşünüyorum. O yüzden kendisiyle bugün e, dilimiz döndüğünce Hatayspor'un son güncel durumu hakkında görüşlerimizi e, dile getireceğiz. E, dilersen şöyle e, Volkan Hoca'dan öncesine hiç gerek yok. E, ama Volkan Hoca'dan sonra e, dört maçlık bir periyot, e, iki galibiyet ve Türkiye Kupası'nda katacak olursak iki mağlubiyet. E, neler düşünüyorsun Onur?
Yani baktığımız zaman inişli çıkışlı sezon grafiği aslında Volkan Hoca'dan itibaren konuşalım dedik ama e, Volkan Hoca'nın dönemini Volkan Hoca öncesi de kapsıyor. Orası da etkiliyor. Özellikle hani sezon başından itibaren yapılan söylemler beklentiyi düşürmüş durumda ve hani hoca da takımda e, bu yönde ilerliyor, bu yönde hareket ediyor. Biraz onların da e, rotasını belirlemiş oluyor yönetim yaptığı e, beklenti düşürme hareketiyle. E, iniş çıkışlı grafik sezon başından itibaren aynı şekilde devam ediyor. Acaba hani ben Volkan Hoca'nın ilk e, haberini aldığımda, hani Volkan Demirel'le Hatayspor'la görüşüyor bilgisini aldığımda yani dedim ki tamam, güzel olabilir Hatayspor için hani bir hava değişimi, bir katkı illaki kısa vadede iyi bir çözüm olduğunu düşünüyordum ben de. E, çünkü farklı farklı direktör isimleri de geçiyordu. Bana göre geçen isimler arasında Volkan Demirel o anlamda en doğrusuydu. E, nitekim geldi ilk iki maçta havayı değiştirdiğinde kısa sürede aslında hoca gösterdi. Ama e, yani Karagümrük maçı üstüne kupa e, maçı biraz olsun havayı, o havayı biraz dağıttı. Biraz daha sisli puslu bir hava e, oluşmaya başladı. Bu hani iyi değil ama baktığımız zaman en azından ben beraberdik zaten Karagümrük maçında seninle. Basın toplantısında gayet bu işi dert edinen bir Volkan Demirel görüyorum. Bu bence Hatayspor'un e, yine kısa vadede lehine olacak bir durum. Artık orta ve uzun vadede sonuçlara göre e, değişir.
E, Volkan Hoca ilk geldiğinde basın toplantısında, hatta ilk basın toplantısında şunu söylemişti Onur. E, Belki kısa vadede herhangi bir şekilde oyunumuz taraftarı tatmin etmeyecek ama, e, skor odaklı gideceğiz. Orta vadede de oyunu toparlamaya çalışacağız. Amacımız bu şeklinde bir açıklama yapmıştı. Şimdi ilk iki maçta işte Sivasspor, ardından Alanyaspor. Aslında ne yalan söyleyeyim, ben oyunun beni veya benim gibi düşünenleri pek tatmin ettiğini söyleyemem. Ee, senin de bu konuda fikrini merak ediyorum. Evet, belki skor anlamında yaklaşık altmış dakika on kişi oynanan bir Sivasspor deplasmanından üç puan çıkartıldı. Ee, ve Alanyaspor gibi her ne kadar bu sezon beklentiyi karşılayamasalar da, e, ligin dinamik takımlarından bir tanesine karşı, Alanyaspor'a karşı içeride bir galibiyet. Aslında biraz da bu iki maç özelinde küçük küçük spoilerlar vardı. Ee, ve o spoilerların neticesinde zaten Karagümrük mağlubiyeti geldi. Sen oyun hakkında neler düşünüyorsun? Skor evet, e, zaten aşikar ama oyun hakkında neler düşünüyorsun?
Yani şuradan başlamak lazım aslında. Böyle zamanlarda pragmatik çözümlere ihtiyaç vardır. Hem saha içinde hem saha dışında. Yani geldiği döneme bir bakalım şöyle Volkan Hoca'nın. Hiçbir galibiyet alınmamış takımda, yani doğal olarak sonuçlara bağlı olarak bir e, hani kötü bir hava hakim. E, bu havayı dağıtacak pragmatik çözüme ihtiyaç var. Volkan Hoca biraz daha hani bu tarafı ilerledi ve doğru olan da budur. Yani şuradan örnek vereyim mesela Abdullah Avcı Trabzonspor'un ilk başına geldiğinde e, ilk maçlarda da oyun yoktu ama sonuç alma odaklı. E, ki bunu zaman zaman Beşiktaş döneminde de yapmıştı Abdullah Avcı. Yani teknik direktörün bunu tercih etmesi çok son derece e, doğal bir durum. Volkan Hoca da bunu yaptı. Belli başlı çözümler ama baktığımız zaman kadro kalitesi geçen sezondan biraz daha aşağı doğru seyrediyor. E, Hatayspor'da bunun da etkisi var. Ligde bence genel anlamda kadro bütünlüğüne baktığımız zaman e, bu konuda en sonlarda gelebilecek takımlardan biri ne yazık ki. E, ama hani Volkan Hoca bunu bir şekilde akış tersine çevirmeye çalışıyor. İlk önce oyunu inşa etmeden önce bu tarz sonuçlarla yani futbolcuları da tekrar toplamaya ihtiyacı var hocanın. Yani Volkan Hoca da bu, bu tarafa eğiliyor. İşin bu tarafına eğiliyor ki bence son derece doğru olanı da bu. Ee, biraz daha hani Kasım'a kadar en azından alabildiğince puan alması gerekiyor Hatayspor'un. Volkan Hoca da bunu istiyordur muhtemelen. Kasım'da ben oyun namına bir şeyler yapabilirim diye düşünüyor. Ee, saha içine bakacak olursak şimdi e, orta saha yapısı ben çok anlamdıram, anlamlandıramıyorum mesela. Hani e, farklı karakterde orta sahası yok Hatayspor'un. Yani hepsi birbirine çok benziyor. Abid, Ribeiro, e, Butcema, Onur Ergün. Yani hepsi hemen hemen birbirine benziyor. Orada belki farklı bir yapıda biri olsa şayet. Yani mesela Ömer Erdoğan dönemini hatırlıyorum. Ömer Hoca Ribero'yu sonradan oyun kurucu veriyor. Regis tabii altı numara yapmıştı. Yanına Abid. Ee, önünde kim vardı? Şu an net hatırlayamadım ama.
A- Adama Traore.
Ha, Traore vardı. E, gayet hani hem dinamik hem pas oyununda oynayabilen, topu ayakta tutabilen bir takım vardı. E, ya o dönemden bu döneme kadro biraz erozyona uğradı. Yani baktığım zaman Volkan Hoca istese de oraya farklı bir yapı ortaya çıkartamıyor orta sahada. Çünkü hepsi az çok birbirine benzeyen futbolcular. O biraz bence sıkıntı yaratıyor. Diğer taraftan e, baktığım zaman ileri attı, fena olmayan bir ileri hat var. Şimdi Christian Atsu da geldi ki e, Karagümrük maçını ilk defa oynadı. E, ben Porto dönemini iyi biliyorum. Oyuncunun Newcastle döneminden ziyade Porto tarafını da biliyorum. Yani çok kaliteli bir adam ama
Bu arada maçta, maçta iddialaşmıştık seninle. Ben bu oyuncuyu Porto'dan hatırlıyorum dediğinde ben o Zé Luis'tir abi demiştim sana. Sonradan baktım iki bin on iki sezonunda Porto'da da oynamış <laughs> Atsu.
e, ya Atsu çok normalde kaliteli bir futbolcudur ama o beklenen patlamayı yapamayan futbolcular, özellikle Afrikalılar genel bir yerden sonra düşüyorlar. Aşağı doğru grafik seyrediyor. Atsu'da da öyle oldu ama çok kaliteli bir adam. Kullanabilirseniz. Yani şimdi senle Saint Louis konusunu konuştuk. Ben Saint Louis'in de yetenekli olduğunu düşünüyorum ama doğru karar verme noktasında sana katılıyorum. Çok yanlış kullanıyor topları vesaire. E, o karar vermede topu ayağında doğru zamanda e, çıkartamıyor. Bu çok ciddi bir hatadır. Bunun üstüne eğilmek konusunda hani Volkan Hoca şu kısa sürede zaman kaybeder mi sanmıyorum. Diğer taraftan bir şekilde Zé Luis'i hani o or- orta saha yapısına göre ileri hattı e, düzenlemesi gerekecek Volkan Hoca. Bu biraz meşakkatli bir iş olacak. Yani tamamen çünkü e, hepsi birbirine bağlı bir hat aslında. Savunmada savunma ileri ucunuzu etkileyebiliyor. Orta saha her yeri etkileyebiliyor. E, hocanın yani ben buraya odaklandığını tahmin ediyorum. Ama bunun için de ilk önce sonuç alması gerekiyor. Kasım'a bir şekilde yani o gemiyi limana bir şekilde Kasım'a yaklaştırması gerekiyor. Onu yaptığı yapabilirse şayet e, herhangi bir sıkıntı yaşamadan hani iniş çıkışı da olsa yani birkaç galibiyetle daha girebilirse Kasım'a ben oyun namına bir şeyleri değiştirebileceğini düşünüyorum. Zé Luis e, yani çok net şekilde parantez açmak değil direkt üzerine konuşmak lazım. Çok kaliteli bir adam. Zaten kalitesi tartışmaya gerek yok. Onu bir şekilde bu yapıya dahil etmesi gerekiyor Volkan Hoca'nın. Ondan faydalanması gerekiyor. Çünkü topu ayağına aldığında dahi kalitesini gösterebiliyor. Yani direkt belli ediyor topu e, tutuşundan, vücut koordinasyonundan her şekilde belli ediyor. Diğer taraftan Sabah. Sabah mesela geçen sezonun en öne çıkan futbolcularından biridir ki ben Ankaragücü'nde de izlemekten çok keyif alıyordum. Ve Hatayspor'a geldiğinde de açıkçası şaşırmıştım. Ben belki biraz daha hani başaltı takımlara e, şu anki mesela Adana Demirspor, Başakşehir oralara biraz daha yapabilir diye düşünüyordum transferi. Hatayspor'a geldi ve gerçekten ciddi bir katkı verdi. E, gördüğüm kadarıyla Karagümrük maçında yani bu çok ciddi bir katkı ve gerçekten kaliteli bir futbolcu.
sekiz gol dokuz asist.
Tam ligimizin topçusu şeyi vardır ya tabiri. Net olarak onu içini doldurabilen bir adam.
Evet.
Onu doğru bir şekilde kullanması gerekiyor hocanın. Yani Karagümrük maçında pek kullanamadı aslında. Hatayspor'un sıkıntı yaşadığı noktalardan biri de bu oldu. Diğer taraftan bir hücum organizasyonu, bir hücum seti. Karagümrük maçında benim en çok dikkat ettiğim konulardan biri, en çok gözüme çarpan konu bu oldu. Yani topu bir şekilde ileriye getirebiliyor Hatayspor ama e, o organizasyonu yapamıyor. Yani ö, Aksiyonu gerçekleştirmiyor.
Aksıyor.
Yani bir örnek vereceğim, yanlış anlaşılmasın. E, başı kesik tavuk gibi. Üçüncü bölgede ceza sahası çevresinde ne yaptığını bilmiyor takım. İşte bu biraz daha sezon başından itibaren hani e, Serkan Hoca ile alakalı değil, genel olarak söylüyorum. Yani takım aslında ne yaptığını bilmiyor sezon başından beri. Bu geçerli bir durum. El Kaabi, nitekim El Kaabi de çok kaliteli bir adam. İyi bir, bizim ligimize göre, ligimizin kalitesine göre, seviyesine göre gayet iyi bir golcü. E, yani bunları kullanabilmek mesele. Kısa vadede dediğim gibi e, ben hani yönetimin transfer planlamasını bilmiyorum. Ne yapmayı planlıyorlar devre arası bilmiyorum ama e, bence ilk eğilmesi gereken nokta e, orta saha. Diğer taraftan savunma hattı. Savunma hattını Volkan Hoca'nın bence net bir şekilde kimle oynayacağını belirlemesi gerekiyor. Orada yani baktığım, düşün, şöyle bir düşünüyorum, gözümün önüne getiriyorum. Sol taraf tamam, Adekugbe ile devam edebiliyor. E, stoper tercihi çok önemli orada. Ya ben Falet'in pek Hatayspor'a uzun vadede katkı verebileceğini düşünmüyorum. Nitekim dün Düzce maçında da konuş gördük bunu. E, Karagümrük maçında da seninle sohbet ettik bu konuda. Yani Falet bu takımın stoperi değil. E, onu çok net bir şekilde söylemek lazım. E, oyunu zaman zaman geniş alanda oynayabilen, çoğunlukla ligimizde e, geçiş oyunlarını görüyoruz. Bu geçiş oyunlarında çok e, takımına zarar verebilecek bir adam e, Falet. Onun haricinde hani hocanın orada tandemi net bir şekilde belirlemesi gerekiyor. Yani Burak orada ben net görüyorum Burak'ı. Burak'ın yanına kim? Yani o, o biraz belirleyici olacak. Diğer taraftan sağ tarafta hani Kerim de oynayabiliyor. Kamil Ahmet de orayı kotarabiliyor. Yani o konuda sıkıntı yaşamıyor. Erce Alanya maçı mıydı? Çok harika bir performans sergiledi. Erce net bir şekilde bu takım kalecisi zaten. Onu tartışmaya gerek yok. Lig için bence iyi bir kaleci ve yerli. Baktığımız zaman e, sağ tarafınız net şekilde yerli oynatabiliyorsunuz. Sağ bekinizi Kerim veya e, Kamil. Kaleciniz Erce. Yani üçüncü yerliyi de bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Bir, bir noktadan hani Onur da oynayabiliyor orta sahada, savunmada Burak da yapabiliyorsunuz. Herhangi bir yerli sıkıntısı çekmiyor o açıdan. Yani çok böyle yerler arası fark, yerlilerle yabancı arasındaki fark çok e, çizgi çok açık değil. Makas çok açık değil.
Sivasspor, Sivasspor karşılaşmasını altı yerliyle çıktı Hatayspor ve e, ilk maçıydı Volkan Hoca'nın.
O
Zaten o da aşağı o, o on birinde aşağı yukarı bir ideal on bir olduğunu gördük. Orta saha konusunda da sana kesinlikle katılıyorum bu arada. E, hani orta sahada inanılmaz bir tek düzelik var. E, Tamamen böyle aynı tarzda ve aynı profile sahip oyuncular. Orada aynı profile sahip olmayan bir isim var. O da çok <laughs> garip ve benim aklıma geldiğinde gerçekten e, gülümseten bir isim. Ruben Ribeiro. E, yani standart sapması en tutarsız oyunculardan biri. Özellikle reaksiyon anlamında. E, dolayısıyla Ruben de biraz işte o kişisel e, sorunlarını göz önünde bulundurursak senin de bahsettiğin gibi tamamen bir e, tek düze orta saha göz önünde oluyor ve aslında oraya geçen seneki Adama Traore'nin rolünde bir Kevin Soni belki e, çok çok iyi olabilirdi diye düşünürken onun da yine ilk maçında şanssız bir sakatlığı e, meydana geldi. Yani sen çok iyi özetledin bu arada. Ağzına sağlık. Gerçekten tek tek bölge bölge kaleden e, hücum hattına kadar e, çok iyi analizler yaptın. Erce de her ne kadar evet e, Karagümrük karşılaşmasındaki çok seversin e, zannediyorum. Borini'nin golünde e, bariz bir hata yapsa da Erce kardeşler. E, genel olarak gerçekten özellikle Alanyaspor performansı ve şimdi onun içinde bir şans yani neticede düşünsenize. İz, e, zaten bunu kendisi de söylemişti antrenmanda. Yani abi ben hani izleyerek büyüdüğüm bir hocam var şu an ve aynı mevkide forma giyiyoruz diye. E, onun için de çok büyük bir şans. Ekstra e, performansına da mutlaka sirayet edecektir diye düşünüyorum. E, şimdi sezon başında sevgili Onur, e, Hatayspor yönetimi hedefimiz ilk on şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. E, fakat şu an Hatayspor'un sondan birinci sırada Ümraniyespor'un üzerinde e, orada konumlandığını görüyoruz. E, sen devre arası evet e, belki gereken takviyeler Volkan Hoca'nın isteği doğrultusunda yapılacaktır. E, fakat işte arada Dünya Kupası da var vesaire. Sen genel anlamda bir şöyle göz önünde bulundurduğunda ligi de çok yakından takip ediyorsun zaten. Hatayspor'un e, sezon sonu nerede konumlandırıyorsun? Yerini nerede görüyorsun?
Yani şöyle diyeyim, düşme hattının biraz üstünde konumlandırıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hani en başta söyledim ya, biraz beklenti meselesi. Yani ben futbolda beklenti konusunun e, içinin çok doldurulduğunu, buradan konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Zira hani ilk on e, içinde bulunmak istiyoruz diye bir demeç veriliyor. Hani bir şeyler söyleniyor ama baktığımız zaman hamleler buna göre mi yapılıyor emin değilim. Yani ilk onda, şimdi Serkan Hoca'nın tecrübesini, kalitesini tartışmak için söylemiyorum. E, yani üstümüze vazife değil ama yani ilk ona e, girecek bir teknik adam, ilk onda takıma getirebilecek bir teknik adam mı pek emin değiliz. Yani soru işareti var background'u gereği. Hani hocayla alakalı değil. Yani baktığım zaman kadro. Birçok giden isim var. Yeri doldurulabiliyor mu? Pek emin değiliz. Yani baktığım zaman bu e, insanların da şevkini kırıyor. Yani taraftarın da şevkini, şevkini kırıyor ki seninle çok konuştuk bunu. Hani Hatayspor'da genel olarak Hatay'da bir taraftar kültürü yok. Maalesef yok. Yani baktığım zaman ben tribünleri çok daha kalabalık görmeyi isterdim yeni stat yapıldığında. Ama pek onu göremiyoruz. Yani bunun sebebi de hani pek ben şehirle doğru ünsiyetin kurulduğunu düşünmüyorum Hatayspor'da. Ee, hem yönetimin hem e, genel olarak gelen teknik direktörlerin ben net bir ünsiyet kurduğunu düşünmüyorum. Bu önemli. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Ee, işte böyle ilk ona gireceğiz dediğiniz zaman ama hamleleri ona göre yapmadığınız zaman insanların şevki çok daha fazla kırılıyor.
Ya öyle bir sıkıntı var.
Evet, beklentiyi yükseltmiş oluyorsunuz.
Ya, kesinlikle belki beklentiyi yükseltiyorsunuz, doğru ayarlayamıyorsunuz. E, bu yüzden yani insanlar aslında biraz olsun güvenleri kırılıyor. Bakış açıları değişiyor takıma karşı. Ama dediğim gibi hani şu anki tabloya göre devre arasında olur bilmiyoruz. Ama şu an gör-, görünen tablo pek iç açıcı değil. Yani düşme hattının biraz üstünde tamamlayabilir gibi görünüyor Hatayspor için. İlk on çok büyük sürpriz olur. Ligin belki de en büyük sürprizi olur, o kadar diyeyim.
Volkan Hoca'nın da sözleşmesinde Hatayspor sezon sonunda ligde kaldığı takdirde artı bir yıl opsiyonun devreye gireceğine dair haberler var. Ee, bilmiyorum artık, yani ben en azından hedefin bu kadar da düşük olacağını sanmıyorum. Evet, belki şöyle mi böyle mi, Serkan Hoca mı, Volkan Hoca mı, Ruben ne yapıyorsun abi, bu nasıl kırmızı kart, işte e, Falette biraz daha mı efektif olsan, ileride na- kimi tercih edecek hoca, Zeluis ne zaman hazır olacak derken onuncu haftayı geride bıraktık. E, o yüzden aslında pek de ya zaman çabuk geçiyor, pek de e, zaman olmayabilir en azından orta vadede. Dolayısıyla hedefleri gayet e, net bir şekilde belirleyip bir an evvel e, bunu biraz da e, uygulamaya geçmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, önümüzde şimdi bir Hatayspor Beşiktaş karşılaşması. E, Beşiktaş da son beş maçta e, sadece bir galibiyet elde edebildi. Aslında o galibiyette de Giresunspor karşılaşmasında tartışmalı pozisyonlar meydana gelmişti biliyorsun. E, ve neticesinde aslında senin de çok çok hakim olduğun son maçta Trabzonspor'la karşılaştılar. iki iki sona eren bir karşılaşma. E, Hatay'a gelecekler. Hatayspor'un son durumu ve Beşiktaş'ın son durumu üzerinden bu karşılaşmada beklentilerin neler?
Yani baktığımız zaman aslında Hatayspor için de Volkan Hoca için de ciddi bir fırsat. Yani şu son Karagümrük maçı ve dünkü kupa maçından sonra hani havayı biraz olsun tekrar olumluya çevirebilecek bir fırsat var aslında. Ben ve Volkan Hoca'nın Beşiktaş'ta iyi analiz edebileceğini düşünüyorum. Hem ekibiyle beraber hem kendisinin. E, yani bunu bir şekilde dönüştürmesi gerekiyor. Taraftarla bu e, bağı kurup bir şekilde hani artık maç önü ya çok az bir zaman kaldı ama artık bir çağrı mı yapılır şehre, e, nasıl yapılır bilmiyorum. Taraftarın da bir şekilde stadyuma çekilmesi gerekiyor. Ve gerçekten hani ciddi bir avantajı var. E, Hatayspor'un bu maçı yani akış tersine tamamen çevirmek için. E, ve hani ben kadro açısından baktığım zaman e, o orta saha yapısı her şeyi belirliyor. Yani hem Kasım'a kadar nasıl gideceğini belirleyecek Hatayspor'un. Yani oradan farklı okuyamıyorum. Başka yerden okuyamıyorum Hatayspor'u. Orası çünkü her yeri belirliyor. Çok statik bir orta saha ya ve Ribeiro. Yani Ribeiro gerçekten çok önemli bir adam. Ama e, o işte en başta söylediğim şey. Ribeiro gibi adamlar e, bir yerden sonra takım e, takımda beklediği etkiyi göremeyince, beklediği oyunu göremeyince hareketlenmeyi <clears throat> kendileri de salıyorlar. Yani genel olarak hani bu Ribeiro'ya özgü bir şey değil. E, Güney Amerika futbolcuları da vardır bu. Ben Ribeiro'nun dilinden en iyi anlayabilecek adamlardan birinin e, Güney Amerikalı futbolcularla çok uzun süre beraber oynayan Volkan Hoca olduğunu düşünüyorum. Bunu yapabilir. E, diğer taraftan bir radikal bir hamle belki gelebilir. Yani zaman zaman Bertuğ'u kullanıyor hoca ama e, oraya belki El Kaabi'nin yanına bir şekilde fiziği nasıl el verir mi bilmiyorum ama Zelois'i tercih edebilir oraya. Yani farklı bir şey yapması gerekiyor Volkan Hocam bu maçta. E, savunma hattı
Onur çok, bu arada lafını bölüyorum. Ee, çok affedersin. Ee, lütfen sözünü unutma. Tam sana onu soracaktım biliyor musun? Ee, ilk ligdeki ilk üç karşılaşmada on birde Ümit Milli Takım'da da forma giyen Bertuğ Özgür Yıldırım'ı tercih eden bir Volkan Hoca gördük. Bunun neticesinde de Ayoub El Kaabi'yi geçen sene oynadığı bölgeye çekerek onu biraz daha işte kanada yakın dönem dönemde Bertuğ'un yanına geçerek e, santrafor o mevkiyi ikileyen bir oyun sistemi gördük. Sen olsan diye e, soracağım. Beşiktaş karşılaşmasında Beşiktaş'ı da çok iyi yakından analiz ettiğini biliyorum. E, Bertuğ'la mı yoksa aslında dün Düzcespor karşılaşmasına on birde başladı Zé Luis. Evet, dönem dönem ondaki o yeteneği ve potansiyeli bizlere izlettiren e, sekanslara şahit olduk. Fakat e, neticede Beşiktaş e, lig standartlarında çok çok önemli bir karşılaşma. Hangisini tercih ederdin? Zé Luis, Bertuğ Özgür Yıldırım.
yani ikisi arasında direkt değil ama bu maçta tam oraya gelecek mi aslında Bertuğ üzerinden? Yani en başta konuştuğumuz konu aslında beklentilerin yanında pragmatik çözümler. Yani Beşiktaş e, maçını hani son Trabzonspor maçından da <clears throat> bakacak olursam e, ilk golü yene kadar Trabzonspor aslında o döneme kadar kendi yarı sahasında topun arkasında tamamen geçerek aslında iyi savunarak alanları kapatarak Beşiktaş'a pek şans vermedi. Yani pek e, pozisyon vermedi. Ama hani Hatayspor'da ben buradan hani e, Volkan Hoca'nın buraya dikkat çekebileceğini, buraya ilgisini çekebileceğini düşünüyorum. E, ileri attı da buna göre ayarlayacaklar. Biraz daha kontratak e, yani geçiş oyunu üzerine kurulu bir ileri uç kurabilir hoca. E, orada El Kaabi'yi ben direkt tercih ederim ama işte yerli dengesi önemli. Savunmada kimi kullanacak e, hoca? Orası biraz önemli. Zaten dediğimiz gibi yani Erce, Burak cepte, sağda da yerli var. Yani çok yerli sıkıntısı da çekmiyor. Yani Bertuğ ilk tercih olmam mı emin değilim. Bu arada Bertuğ üzerinde yani fiziği gerçekten Allah vergisini bilmiyorum. Kendimi çalışarak yaptım. Bilmiyorum. Gerçekten çok iyi bir fiziği var. Tam forvet fiziği var. E, baktığımız zaman son dönemde de milli takımımızın havuzunda da yerli forvet sıkıntısı var. Yani kendini bir şekilde buraya atabilirim bilmiyorum ama çok istekli, çok dirayetli ve fiziği gerçekten bir forvet için neredeyse kusursuza yakın. Ama biraz daha öğrenmesi gerekiyor. Özellikle yani bizim ülkemizde çok e, temel bilgiler futbolculara temel e, şeyler öğretilmiyor. Yani nerede durması gerektiğini çok bilmiyor. Bunu oynayarak e, bunu tecrübe etmesi ve kazanması gerekiyor. E, Hocalar da hem Serkan Hoca da hem Volkan Hoca da şans veriyor. Yani bunu kullanabilirse ne güzel olur onun için. Ama bu maçta Beşiktaş maçı özelinde biraz daha geçiş oyunu üzerine bir plan kurmalı Volkan Hoca ve yani ileri uç zaten K B, e, Sabah Lobjanidze, diğer üçüncü adam kim olacak? Orada kritik olacak bu durum ve onları hareketlendirebilecek zaten elinde orta sahada bu işi yapabilecek iki tane çok iyi ayağa sahip adam var. Abid ve Ribeiro. Orada da işte orta sahada diğer üçüncü adam. Hem ileri uçtaki üçüncü adam hem de orta sahadaki üçüncü adam bu maçta aslında çok belirleyici olacak. Yani, e, sevgili İrfan Buzlu, İrfan Hoca der ki ikinci bölge e, sizin savaş alanınızdır. Orada adam adama böyle hani temaslı oyunu oynayabilecek bir orta sahaya da ihtiyacı var. Yani Ribeiro ve Abid bu ikisini yapabilir ama onların yanına direnç sağlayabilecek bir adam lazım. Kerim'in durumu ne bilmiyorum ama Kerim oynayabilecekse Kamil'i orta sahada da kullanma ihtimali olabilir bence. Kullanabilir hoca. Yani orada da ben katkı alabileceğini düşünüyorum. O e, ikili mücadelelerde vesaire orada direnci koyabilecek adam olduğunu düşünüyorum ama Kerim'in durumuna bağlı tabii. E, oradaki durumu sen daha iyi biliyorsun. Nedir Kerim'in durumu?
Kerim e, dün yine şans bulamadı Düzcespor karşılaşmasında. Beşiktaş maçına yetişir mi? E, ben de net bir bilgiye sahip değilim. Ama Beşiktaş maçına yetişemese de ben aslında Kamil Ahmet Çörekçi'nin, ya sen çok daha hakimsin Kamil Ahmet Çörekçi'ye, <laughs> tam bir görev adamı olduğu için ki bu karşılaşmaları da çok se- seven bir e, böyle bilmiyorum tırnak içerisinde emektar bir futbolcudur. E, dolayısıyla ben e, orada aslında bir zafiyet olacağını düşünmüyorum ama dediğin gibi senin o hem orta saha üçlüsünde hem de ileri hücum hattındaki üçlüsünde üçlüde e, orada net olan isimler var ama net olmayan isimlerdeki tercihlerin çok çok önemli olduğu bir karşılaşma seyredeceğiz diye düşünüyorum. E, yani netice itibariyle senin de bahsettiğin gibi aslında çok iyi bir noktaya değindin. Beşiktaş karşılaşmasında elde edilecek bir galibiyet belki çok sürpriz bir galibiyet olur. Ee, veya iyi bir oyunla kaybetmemek. Çünkü biliyorsun Beşiktaş gibi, Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi, Trabzonspor gibi takımlar Antakya'ya geldiğinde, Hatay'a geldiğinde evet belki burada henüz tam anlamıyla oturmuş bir futbol kültürü yok, e, tribün kültürü yok. Fakat e, stad e, yani mümkün mertebe doluyor ve aslında o kalabalığı da bir şekilde Volkan Hoca, ki bu e, konuda çok meziyetli olduğunu biliyoruz hocanın, arkasına alırsa ve, ve bunu bir şekilde e, sürdürülebilir hale dönüştürürse çok çok avantaj sağlar Hatayspor diye düşünüyorum. Çünkü Hatay'ın Süper Lig'e çıktığı dönemden bu yana aslında en de en camianın kenetlenmesi gereken dönemden geçiyor. E, son olarak bir iki üç küçük sorum daha olacak Onur sana Beşiktaş karşılaşması hakkında. Şimdi e, Sivasspor karşılaşması, Volkan Hoca'nın ilk karşılaşması ve e, ilk yarıda Aşırı manasız bir şekilde kırmızı kart gören ve bunu hem hakemin hem taraftarın gözüne sokan Ruben Ribeiro. Zaten dönem dönem değindik ama sadece hani e, ter, yani senin cevabını merak ediyorum diyeyim. Dün de Düzcespor karşılaşmasında maçın ikinci yarısında oyuna girdi ve o Sivas'taki olaydan sonra ilk defa forma şansı buldu. Biliyorsun Karagümrük karşılaşmasında zaten kadroda tercih etmedi onu Volkan Hoca. Sen olsan diye yine <laughs> başlamak istiyorum. E, Ruben'e e, Beşiktaş karşılaşmasında ilk on birde forma şansı verir miydin? Bununla hemen akabinde de e, yine küçük bir soru. Ryan Abit sence eski Ryan Abit mi? Bu ikisini de cevapladıktan sonra <laughs> yavaş yavaş.
Yani Abid de kısaca Abid de başlayayım. Abid e, hani her zamanki Abid ama işte bu oyuncu e, bir yerden sonra şeyi değişebiliyor. Hani oyuna bakış açısı değişebiliyor. Yanındaki adamlar da yani biz bir futbolcuyu yorumlarken Türkiye'de en çok hataya düşülen konulardan biridir. Oyuncuyu direkt bireysel yorumluyoruz. Ama e, yanında oynayan adamlardan, takımda oynadığı oyundan bağımsız düşünüyoruz. Yani bunu bunu yapmamamız gerekiyor. Abid'in de hani hep konuştuğumuz şey zaten yayının başından beri konuşuyoruz. Ribeiro, Traore, Abid. Yani bu üçü gerçekten dengeli bir üçlüydü. E, ve ileri uçlu da bunun önemli. Yani baktığınız zaman e, Abid çok bazen ölümcül paslar atabiliyordu iki sezon evvel e, Malatya'ya gitmeden önce. E, o dönem topu attığı adamlar hareketlenebilen, top tutabilen adamlardı. Yani şimdiki adamlar biraz daha hani topu atsın gideyim ben. O kıvamda adamlar. Yani saha içindeki iletişim de önemli. Diğer beraber oynadığı futbolcuların profili de önemli. Ha tabii ki üzerinden iki, iki sene zaman geçiyor. Yani oyuncu iki, iki yaş alıyor. Bu da önemli. Yani bu da etkiliyor futbolcuları ister istemez. Ama yani eski Abid mi diyeyim, bunu biraz daha zaman gösterecek. Aslında ben tam istediğim şeyi göremiyorum orada. Ama hala isteği, hırsı var. Onu söyleyeyim yani. Fiziken belki hala yeterli durumda değil. Ama e, oyuncunun isteği, arzusu e, iki sene önceki Abid'le hemen hemen eşdeğer. Diğer taraftan Ribeiro. Yani e, bu tarz adamlar hani biraz daha şey gibi, ip üstünde yürüyen cambaz gibi. Yani devam da edebilir, devam da edebilir, yürümeye düşebilir. Yani tam böyle e, kritik bir noktada. Yani bu oyuncu ve şey isterler biraz, hani Güney Amerikalılarda vardır bu, değer görmek isterler. Yani ben adam sonuçta bakıyor takıma. Ben bu takımda epeydir varım. Bu geçen sezon ufak bir sorun oldu, gidiyor geliyor gibi oldu ama ben bu takımda üç sezondur varım. Yani biraz olsun bayrak adam gibi görünmeyi istiyor olabilir. Yani Volkan Hoca kadroyu almadı ama belki o da bir kendince mesaj vermek ister. Yani buranın ağası benim, doğrudur. Teknik direktörler zaman zaman yapar futbolculara bunu. Ee, ama bir şekilde belki de değer görmek istiyor. Ben buradayım kaç zamandır. E, bu değeri görmek istiyor. Belki saha içinde bu liderliği almak istiyor. E, Ömer Hoca bunu verip sonucunu almıştı. Ki hatırlıyoruz geldiğinde ilk dönem e, normalde kanat olarak geldi. Daha sonrasında hatta Ömer Hoca da anlatmıştı. Ben orada altı numarada oynatmak istediğimi söyleyince ona çok şaşırmıştı. İlk başta soğuk bakmış. Sonradan ikna ettim demişti.
Yani oyuncuyla iletişim kurmak çok önemli. Ben Volkan Hoca'nın da bunu doğru yapabileceğini düşünüyorum. Eğer ki oyuncuya o güveni verirseniz, sen bu takımın saha içindeki liderisin. E, ona bu güveni verirseniz bir şeyleri yapabilir. Ama dediğim gibi o da çok kritik bir noktada. Yani o ipin üstünde devam edebilir. Çok ince bir çizginin üstünde, ipin üstünde düşebilir. Yani bu biraz hocanın elinde. Gerisini artık oyuncuya bırakacaksınız. Yani oyuncu o güveni verdikten sonra oyuncu zaten bir şekilde o işi yapabiliyor. Ama dediğim gibi sezon başına itibaren takıma bakıyor. Güney Amerikalıların bu yani salabiliyorlar. Öyle bir şeyleri var. Özellikleri var. Yani fıtrattan gelen bir şey. Direkt oyuncu odaklı bakamayız. Ama o güveni verirseniz tekrardan bir şeylerin değişeceğini, takımın iyiye gideceğini, iyi bir grafik izleyeceğini biraz olsun inandırabilirsiniz. Onlar da zaten ellerinden geleni yapıyorlar. Ben o güvenin verildikçe Ribeiro'nun da performansının tekrardan artabileceğini düşünüyorum. Aksi takdirde o gördüğü kırmızı kart gibi kırmızı kartları çok görürüz.
<laughs> Ya da o ipin üstünde yürürken kendisine, e, seyredenleri tansiyon hastası yapabilir. <laughs> E,
Yani de, devre arası şey de olur. Yani çok kırılgan, şundan bahsediyorum. Devre arası bir bakarsınız Ribeiro ile sözleşme feshedilir, gidebilir. Yani bir bakarsınız ama takımın lideridir. Asistler, goller atıyordur. Sürekli konuşuluyordur. O kıvama da gelebilir. Hani çok böyle nasıl diyeyim ucu açık.
Anladım. Ee, Onur, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ee, bizi kırmayıp, e, programa geldiğin için. Son olarak eklemek istediğin bir şey varsa dinleyelim.
Ee, çok teşekkür ediyorum sana e, davetin için. E, elimden gelince hani bir Hataylı olarak Hatayspor'da konuşmak görevim diye düşünüyorum. E, elimden gelince yorumlamaya çalıştım. Umarız e, Hatay'da da geliriz. Yeni stadyuma hiç gelemedim. E, bir maç izlemeyi istiyorum orada. Bakalım doğru görürsünüz.
Yeni stadyumda seni ilk fırsatta ağırlamak isteriz. Zaten Doğanay'la da görüştüğünü biliyorum. Hep beraber bir maç izlemek, e, çok keyifli olacaktır seninle. Çünkü Karagümrük maçı gerçekten her ne kadar Hatayspor anlamında, Hatayspor özelinde iyi bir karşılaşma olmasa da, e, seninle maç izlemek keyifliydi. E, umarım en yakın zamanda bunu tekrarlarız. E, tekrardan teşekkür ediyorum. Bugün, e, konuğumuz Yeni Şafak Gazetesi spor muhabiri Onur Nizamoğlu'ydu. E, yeni programlarda yeniden sizlerle beraber olmak ümidiyle. Hoşça kalın.